Evet, hayırlı cumalar. Have a nice Friday arkadaşlar. Şu ilerisi ee, Daejeon, Daejeon şehrinin, Daejeon metropol e, şehri, nüfusu bir buçuk milyon. Eski merkezi olan e, Daejeon istasyonunun girişi. Arkada böyle hızlı trenlerin falan durduğu yer var. Çok çok önemli bir merkezi nokta yani. Sonradan şehir yavaş yavaş biraz daha batıya kayıyor gerçi de. Onun için eski doku bayağı bir görülüyor. Mesela hemen o istasyonun hemen dibi düşünün yani. Ee, Ankara'da ne diyeyim? Garın orası mı diyeyim ya da Açtı gerçi yeni ama belki Gar daha iyi ifade edebilir yani merkezi veya aslında Kızılay falan da biraz şey. Ankara biraz şey oluyor. Hükümet merkezi olduğu için çok uymuyor ama yani o kadar merkezi bir yer. Dolayısıyla eski doku hala duruyor. Hemen yanında hemen pazar var. Ee, şu karşıda bir pazar var. O ne diyor? Yokçon. Demiş benim bulunduğum yerde zaten pazarın girişi böyle. Zaten yağmur yağsa da içeride durabilecek şekilde böyle arcade e, ne derler? Kemer oluyor veya işte, işte kapalı tavan. İçeride yağmur da olabiliyor ve enteresan şey hala böyle yani bizim eski pazar gibi. Ee, yani market konsepti değil de pazar konsepti. Yani dükkanlar olsa bile resmen önüne böyle tezgah falan açıldığı zaman çok güzel bir pazar konseptini görüyoruz ve genelde yaşlılar yapıyor bunu. Bunu kim devam ettirecek bilmiyorum. Böyle seyyarlar da var hemen dipte bak. Deniz ürünleri satıyor.
자, 오징어 네만 원.
Epey ucuz. Bak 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 bak.
자, 꼬막이 이천 원씩.
Kabuklular.
자, 오징어 네만 원 드려.
Balık da var.
자, 꼬막이 이천 원씩. 자, 오징어 네만 원.
Nasıl bağırıyor bak. Seyyar satıcı mantığı.
자, 오징어 네만 원. 자, 꼬막이 이천 원씩.
Fiyatlar e, fena değil. Fiyatlar fena değil. Genelde e, bildiği çiftçilerden falan getiriyor. Bazıları kendisi yetiştiriyor olabilir. Bazen de getirip yetiştiren böyle dükkanın önüne koyuyor. Mesela bura eczaneymiş. Eczanenin önüne kurmuş bak. Artık anlaştılar mı veya müsaade mi ediyor bilmiyorum. Yani kalıcı bir dükkan değil. Teyze böyle. Kendi ürünleri de olabilir. Epey mantıklı yani. Bu da aslında eczane önünde bak. Bunun biraz daha kalıcıya benzer bir tezgahı var ama tabii yani ayrı bir e, mekan değil burası gördüğünüz gibi. Mesela dükkan hali olan bu eczanenin yanındaki mesela gerçek bir dükkan. Bu nedir? Tavuk şarküteri. Tavuk, e, ördek mi acaba bunlar neymiş? Tocan tak. Tavuk ama yani tavuk biraz da böyle kırmızı olacak yani. Beyaz et deniyor ama doğal tavuk kırmızı olur. Ee, şimdi yine burada nedir? Bir şey, bir şey pişirip satıyorlar. He, odenmiş. Oden denen bir şey. Bu da haşlanmış şey. Balık, yumurta vesaire oluyor. Burada tahıllar var, baklagiller var.
Yine baklagiller. Yani bizim buğday gibi şeyler bulmak, nohut bulmak falan zor gerçi de. Soya fasulyesi, pirincin değişik çeşitleri. Şu neymiş? Kamutu. Kamutu nedir bilmiyorum ya. Kanada'dan gelmiş kamutu. Buğdaya benziyor ama e, değişik bir pirinç türü mü acaba? Emin değilim yani. Kamutu nedir bakmam gerekiyor. Renk buğday ama şekil biraz pirinç mi? Endoktu. Bazıları tane halinde değil. E, rendelenmiş. Ne? 뭐야? 아, 여기 가, 하신 거요? 주인이세요?
혼자 꼭 지랄이야.
<laughs> 뭐, 뭔 소리지? 모르겠네. 아? 여기 주인이세요? 아니죠? 아, 네네. 알겠습니다. 아, 맛있겠다. 아. Değişik kraker türleri bak. Bunlar pirinçten falan yapılıyor genelde de. Çok iyi. Aa, çikolata da var ya. Çok güzel. Evet, ginseng çikolataları. Şeker daha doğrusu. Şeker oluyor. Çikolatası da var bunun da. Çok görmedim. Genelde şeker. Naneli olanlar var. Aha, bu herhalde şey. Beyaz turpu böyle herhalde turşu yapmışlar mı? Ne? 이게 무요? 무에서 만드는 거야? 무로? <gasps> 왜 이렇게 색깔 이렇게 되는죠? 간장? 간장 때문에? 아, soya, soya sosundan dolayı. Oo, turşularımız. E, pançan dediğimiz bunlar şeyler, mezeler. Harika ya. Bunlar eğer bir dükkanda çıkıyorsa bu mezeler e, bedava oluyor. Sürekli meze bitirdiğiniz zaman tazeliyorlar. Dükkanda olduğu zaman, şey restoranda olduğu zaman. Yani su falan zaten paralı diye bir şey yok Kore'de. Yani ona bayılıyorum ya. Yani var ya. Neyse ya.
싸게 싸게 올라가는 거예요.
Ha, burası çuk dükkanı. Çuk, çuk dediğimiz e, porridge. E, Türkçesi nedir? Pilavdan yapılan çorba gibi bir şey işte. Biraz yoğun yani. Bu fasulyeyle yapılıyor mesela. O kabak. Kabak muhtemelen.
안 사면 돼요. 안에 구경하세요.
Kabak neydi ya? Tatlı kabak. Ne deniyordu ya? E, hobak ne? Hobak. Ha, hobak. 이거 그거 호박죽이요? 호박죽? 아, 팥죽, 호박죽.
오백 원 하나만 골라가세요.
Oo, o da turşu galiba. He. Çok iyi ya.
이거 좋아. 그 색상 좋네. 색상 좋아. 그거 이거 끝내줘. 어, 색상 좋아. 자, 싸게 싸게. 여기 여기.
Hmm.
Yani o yandaki dükkanın masası galiba. Bak gördün mü? Pançanlar bedava. İstediğin kadar al. Kendin alıyorsun. Şurada bibimbap dedikleri şey. E, şuradaki pançanlarla pilavı sadece satın alıyorsun muhtemelen. Kendin karıştırıp yiyorsun. Eldivenler falan. Bak bunlar güneşten çok etkilendikleri için yazında böyle spor yaparken dağ yürüyüşünde falan bu eldivenlerden takıyorlar. Onları satıyor. Ya ticaret aslında çok güzel bir şey gerçekten bak. Buraya bilmiyorum böyle çok bir kira falan ödediklerini zannetmiyorum. Yani aşırı değildir. Sahibi. 여기 빌려 쓰시는 거예요? 아니면 에, 소유하신 거예요? 여기를? 이 공간을?
왜요?
이 공간, 이 가게를 소...
내 거요, 내 거.
아, 그래요? 아, 네. 아, burası sahibiymiş. Sahibi diyor. Aparel, aparel bayağı var evet. Aparel dükkanı. Yiyecek, aparel karşı karşıya yani. Yine bu eldiven olayını bayağı satıyorlar. Çok ilginç. Ya bisikletçiler falan içinde var da genelde bayanlar mı kullanıyor acaba? Ha, bisikletçiler için ucu açık olanlardan. Uçsuz eldiven.
작년에 세일해.
Ya burada yorgan, e, kilt, e, ne derler ona? Çarşaf demeyeyim de. Oturmak için ve yatmak için altta serilen şeylerden falan var. Biraz daha kalın tabi. Minder tarzı şeyler. İpek tarzı böyle yataklar falan. Böyle enteresan. Myeongga Life. 안녕하세요. Renklere bak, renk cümbüşüne yastıklar var. Ve şurada böyle farklı yastıklar var. Bunlar biraz da sert böyle. Değişik yastıklar da. Çantalar, çanta cenneti. Arabayı park ettiğim yer legal bir yerde ama galiba dükkana biraz engel olmuş. Hızlı bir çağırıyorlar. Oraya doğru gitmem gerekiyor. Şemsiyeler, oyuncakçı. He, oyuncakçı. Elektronik dükkanı. Kemerler, gözlükler. Oo, bin bir türlü şey he. Ya buraya köşe ufacık bir böyle teyze. Meyve dükkanı diyeyim artık. Meyve tezgahı. Öyle gidiyor. Bayağı büyük yani pazar ha. Çok hoş ya. Genelde çok kalabalık oluyor ama yani bura biraz da küçük sebze meyve yiyecek pazarı genelde biraz kalabalık görmüşümdür ama buralar şu an belki sakin saatleri. Türkiye'de olsa belki cuma çıkışı. Uuu, ayakkabılara bak. Daha yoğun olur. İkinci el dükkanı mı desem artık. İkinci el. Gördüğünüz girmek bile zor. Öyle bir dükkan. Ha, bizim araba orada. Engel oldu diyor. Evet, şurada, burası sarraflar çarşısı diyebiliriz. Bayağı bir sarraf var. Sarraflar. Ha, şu adam mı beni aradı acaba? Evet.